ロシアのショイグ国防相です。
Tüm dünyayı etkisi altına alan gıda krizinin çözümü Türkiye'den geldi. Ukrayna limanlarında sıkışıp kalan 25 milyon ton tahılın sevkiyatı için imzalar İstanbul'da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın himayelerinde atıldı. Dolmabahçe ofisinde düzenlenen tahıl ve yiyecek maddelerinin Ukrayna limanlarından emniyetli sevki girişimi adlı imza törenine Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri, Rusya Savunma Bakanı ve beraberindeki heyetler katıldı. Törende konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, küresel gıda krizinin çözümünde büyük rol oynayacak bir girişime vesile olmanın haklı gururunu yaşadıklarını belirtti.
Tarım ve gıda ürünlerinde dünya arz güvenliğinin temini pek çok bakımdan önemlidir. Bu adımla yaşanan sıcak hava dalgası ve kuraklığın sebep olacağı verim kaybının yol açacağı muhtemel ilave fiyat artışlarının önüne geçilecektir. Yine küresel bir sorun haline gelen gıda enflasyonunun kontrolüne de yardımcı oluyoruz.
Türkiye Dışişleri ve Milli Savunma Bakanlarının yoğun çaba sarf ettiğini vurgulayan Cumhurbaşkanı Erdoğan, tahıl koridoru planının icra ve denetiminin İstanbul'da kurulacak merkezden gerçekleştirileceğini söyledi.
Gemilerin çıkışından güvenli bir şekilde intikaline ve varacağı limana ulaşmasına kadar tüm süreçler üzerinde mutabakat tesis edildi. Bu son derece önemli planın icrası ve denetimi İstanbul'da kurulacak Müşterek Koordinasyon Merkezi tarafından gerçekleştirilecektir.
Türkiye'nin diplomasi zaferi dünya gündeminde de yankı uyandırdı. Birçok ülke ve milyonlarca insanı etkileyecek anlaşmayla ilgili Türkiye'ye ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'a tebrik mesajı yağdı. Avrupa Birliği Temsilciliği, İngiltere Dışişleri Bakanı, Rusya Dışişleri Bakanı, Ukrayna Devlet Başkanlığı, İtalya Başbakanı, İsveç Dışişleri Bakanı, ABD, Letonya ve Afrikalı liderler küresel gıda krizini hafifletme çabaları için Cumhurbaşkanı Erdoğan'a minnettar olduklarını belirtti.